Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Karşınızda Lost Light isimli oyun. Peki nedir bu Lost Light arkadaşlar? Neden böyle bir FPS oyunu ben çekiyorum? Lost Light şöyle bir oyun arkadaşlar. Benim çok sevdiğim fakat çok pahalı olduğu için almadığım, alamadığım Escape from Tarkov'un neredeyse birebir aynı versiyonunun beleş olan arkadaşlar. Yani beleş Escape from Tarkov diyebiliriz bu oyun için. Oyun normalde mobil olarak çıkmış bildiğim kadarıyla. Ben de yeni keşfettim. Sadece işte o tutorial kısmını oynadım. Ondan sonra kapattım. Videosunu çekerim tanıtırken dedim. Hep beraber görürüz diye bugüne kısmetmiş. Ondan sonra fakat adamlar şey yapmışlar. Oyunun sitesine giriyorsunuz bilgisayardan. PC versiyonu diye de indirebiliyorsunuz arkadaşlar ve PC olarak da oynayabiliyorsunuz oyunu. Şöyle diyeyim, hani şeye gerek yok. Emülatör falan kurmuyorsunuz arkadaşlar. Direkt PC versiyonunu yapmışlar. Yani şu PUBG Elite falan filan vardı ya arkadaşlar. Onun gibi bir şey olmuş. Burası bizim garajımız. Burada işte farklı şeyler var fakat açmak için henüz benim levelim yetmiyor onlara. İşte Black Market'i var, bilmem nesi var. Zaten bilenler biliyordur oyunu da. Şimdi ben de elimden geldiğince tanıtmaya çalışsam. Şurası storage arkadaşlar. Şunları ben toplamadım. Dediğim gibi ben tutorial'dan başka hiç oyuna girmedim. Gördüğünüz gibi Escape from Tarkov'un neredeyse birebir aynısını yapmışlar arkadaşlar. İşte çantanın içinde bir çanta yeri daha falan filan böyle. İşte bir tane silah vermiş bize. Bu silaha tıklıyorsunuz abi. Modifiye edebiliyorsunuz falan. Hatta şuradan bakalım ne varmış bizde. Şunu tak diyor ama para istiyor. Bizde bu zaten oyunun verdiği hemen hemen bir para. Şu anda bir şey harcamak istemedim. Oyunun daha başı diye bir girelim öğrenelim. Ondan sonra ne lazımsa harcarız diye düşündüm. Orası storage'dı arkadaşlar. Şurası kıyafet bölümü henüz açılmamış. Zannedersem güncellemelerle zamanla açılacaktır. Oyun bildiğim kadarıyla yeni. Yani PC'de mi artık mobilde mi ya da ben mi yeni keşfettim bilmiyorum. Çok uzun bir geçmişi yok oyunun. Food Station falan varmış burada ama dediğim gibi levelimiz henüz hiçbirini açmaya yetmiyor. Şöyle yapacağız abi. Ben şimdi Escape from Tarkov'u oynamıyordum fakat yani oynamadım, sahip olmadım, hiç almadım, satın almadım ama videolarını çok izlerim. Hatta böyle yemek yerken falan açarım böyle Escape videolarını izlerim. Oradan bildiğim kadarıyla bilgim var. Başka da hiçbir bilgim yok. Yani işte izlerken ne kadar bilgi sahibi olursanız o kadar. Şimdi burada you have new mission demiş. Neymiş abi görevimiz? Ana görevmiş bu. Girelim abi. Heidi'den görev alıyoruz. Escape from Tarkov'da da yani sürekli onu söylüyorum çünkü hemen hemen oynanış tarzı oyunun aynısı arkadaşlar.
Şunları verecek bize. 15.000 para verecek. Şu herhalde XP'ymiş. Aynen. Bir tane de ekstradan daha büyük. Zaten şurada gösteriyor. Büyük bir çanta verecek. Kabul edelim abi. Bir girelim bakalım. Kabul ettik oyunu. Bu ne abi? Ha, find the garage on Akemiya'nın garajda Akamiyata'yı mı bulacak? Akiyama'yı bulacakmışız. 10 tane de elektronik parça toplayacakmışız abi. Tamam dedik. Accept. Bir dakika lan. Hepsini almayalım üst üste. Ne oluyor oğlum? Extend. Tamam. Nereden gireceğiz abi? Track Mission Progress. Ha tamam. Track Mission Progress deyip hazırlıklarını yap kardeşim diyor. Valla ben bir şey almayacağım abi. Çünkü hiçbir şey bilmiyorum. Auto sort desek ne olur? Yok, yapmayalım auto sort. Store. Ha, burası Heidi'nin mağazası. Onunla aramız geliştikçe ondan bir şeyler de satın alabiliyoruz. Tabi aramız şu anda neredeyse sıfır herhalde onunla. Hiçbir ilişkimiz yok. Peki oyuna nereden giriyoruz abi? Şuradan mı giriyoruz? Evet, galiba buradan giriyoruz. Tamam, hazırlıklarımızı yaptık. Çelik yeleğimiz var mı? 18.000 liraya alınıyormuş. Hadi alalım bir tane. Bir tane çelik yelek alalım, takalım abicim. Bir tane de kask mı alalım abi? Şimdi en ucuzlarından gidiyorum. Oğlum bu bizde var mı lan normal? Bu niye daha ucuz ya? Allah Allah. Durabilitesi yüksek olduğu halde. Ha, bunun daha yüksekmiş. Tamam. Al gitsin abi. Burada kafaya takalım abi. Bir tane de can alalım abi. Ha, varmış bizde. Equip diyor. Şöyle küçüklerinden equip yapalım. Zaten ev işareti gösteriyor. Bizde varmış. Tamam, onu da aldık abi. El bombası da alalım. Ver kardeşim. 30 bine el bombası maşallah. Yalnız bir tane aldık. Bir tane daha alalım diyecektim. Evet. Tamam, iki tane de 30 el bombası, iki tane 30 diyecektim. Move out. Dışarıya çıktık. Evet. Heal and enter. Oğlum benim ne heal'ım ne ara düştü lan? Tutorial'da heal mı düştü? Allah Allah. Searching. Şu anda arıyor abi. Tamam, şu anda maç arıyor zannedersem. Pardon, kahvemden içtim arkadaşlar. 4 kişi hazırmış. Ready yapalım abi ve başlayalım. Yalnız Escape from Tarkov'da işte botlara bir şey deniyordu. Botlar vardı, bir de gerçek oyuncular. Bilmiyorum biz ne olarak girdik. Bot kılığında da oyuna girebiliyorsunuz çünkü. Bakalım biz ne kılığında gireceğiz. Bu ne abi? Judas'ın sesli mesajı. You can trust anyone. Kimseye güvenemezsin. Yourself in the exclusion zone.
Sadece ne abi, kendi zonunda mı güvenebilirsin demek istiyor. Yani kimseye güvenemezsin. Ama kendi bölgende problem yok gibi bir şey herhalde. Valla süper İngilizcem var ama oyun İngilizcesi ya, çözemiyorum onu. <laughs> Evet, oyuna girdik abi. Bu arada kulaklığı şöyle tam takayım. Sesi de kıstım arkadaşlar. 30'lara falan getirdim. Umarım çok kısık değildir. Şimdi abi biz ne arıyoruz? Nereden göreceğiz onu? Evet, tab tuşuyla inventory'yi açıyoruz. Abi tutorial değil herhalde burası. Bir dakika, şunları bir F'le bir toplayalım abi şunları. Gidemedik. Oğlum hiç ses mes gelmiyor. Kimse yok mu lan? Şöyle koş bakayım. Aslında bu oyun sessizce ilerlemesi gereken ama dediğim gibi hani Escape from Tarkov'u zaten hiç almadım, oynamadım. Sadece videolarını izlemiştim. Böyle bir tarz başka bir oyunda bilmediğim için oyunda sadece şunu biliyorum. Böyle anahtarlar falan var. Sandık açmak için o anahtarları topluyorsunuz. Oralardan kıymetli eşyalar düşüyor. Onun dışında da bu ne lan? Use beacon. Ha, çıkmayacak. Yok. Burası çıkış abi. Biz çıkmayacağız. Bir dakika. Onun dışında da aha ses. Vallahi ses. O da beni duydu. Şu anda duydu beni abi. Abi neredesin ya? Oğlum dibimde lan herif. Vallahi dibimde. Of of of. Dur bakayım. Biri daha var. Biri daha geliyor. Aşağıda gördüm. Oğlum ne oluyor lan? Kaç kaç kaç. O anasını satayım. O neydi oğlum? Ne oluyor dediğim altta. Aşağıda kıpırdama abi. Oğlum neredesin lan? Oğlum çok gerilimli lan oyun. <laughs> Ses geliyor, herif yok ya. Şuradan gideceğim abi, dur. Duydum seni, şarjör değiştiriyor. İşte bu be. Biri daha. Oğlum ne kadar kalabalık. Geldi, gördüm. Biraz geç çıkartıyoruz şeyi. Onu kurtarmadan şu herifi almak istiyorum. Evet, yukarı geldi. Uyanık. Vay.
Abi FPS oyunlarında harika olduğumu söylemiştim değil mi? Bunu da aldık abi. Oğlum bunlar bot mu, zort mu, gerçek mi? Şurada execute diyorsun abi. Öldürüyorsun. Arıyoruz üstünü. Topla abi. Çakmak, makmak ne varsa topla abicim. Güzel. Güzel. Dur bakayım. İkinci silaha bakalım abi. Dur bakayım bunun. Oğlum şeyleri yok bunların ya. Dur dur. Aşağıda biri sürünüyor. Dur. Şu herifi bir bitirelim abi işini. Dur. Lan. Oğlum çekil lan. You gonna die mı? Sen öleceksin lan. Hıyar. <laughs> You gonna die diyor herif ya. Bu varmış. Şey alamadık. Yer kalmadı. Şırınga, splint. Tamam. Abi bir de bu silahı kontrol ederiz. Şimdi dur abi. Bizim ne yapmamız lazım? Şimdi bir dakika, bizim görevimiz var ama görev Q'da mı? Aha gördüm. Vallahi gördüm. Son anda gördüm abi. Nereye gitti o? Gördüm oğlum seni. Çok iyi be. Oğlum süperiz lan. Bu arada adamları kurtarmak da var ama bu oyunda yok anladığım kadarıyla. Yani bu görevde yok. Şunları bir alalım abi. Bunlar hep bize lazım. Ne aldık abi? Yine bir AKM gibi bir şey aldık ama zannedersem herhalde üstüne mi ekledi onu? Daha mı güçlendi? Ne oldu? Bilmiyorum ne olduğunu abi. Dur bakalım. Şöyle biz biraz araştıralım abi. Etrafta alınacak şeyleri toplayalım da çıkışa öyle gideriz. Yani o kız bize görev verdi. Bir şeyleri topla falan diye. Nerede yazıyor onu da görmedim arkadaşlar. Yani H'de ha, ulan H'ye basıyorsun abi. Tabii ya. Neren yaralıysa oraya göre şey kullanıyorsun. Abi kullan bir tane. Use. Torsoyu bir sar abi, torsoyu. Bir dakika, torsoya tıkladım. Neden hiçbiri işe yaramadı? 600'lük. Ha, direkt üstüne basacağız. Tamam. Source mu? Neyse dur oğlum, vuracaklar şimdi bizi. Çıkışı biliyoruz zaten de. Şöyle değerli kıymetli bir şeyler toplayalım istiyorum. Çözeceğiz abi, çözeceğiz. Vallahi ilk defa oynuyorum dedim ya arkadaşlar. Tutorial'ı oynadım. Başka da bir daha açmadım oyunu. Hatta ben oynamadığımdan beri de bayağı bir güncelleme gelmiş. Bir 5 dakika falan da onu bekledim yüklensin diye. Hadi dedim oynayayım oyunu, merak ettim. Oynarken de çekeyim, tanıtayım dedim ya, bu tarzın biri var. Birim var, benim ayak sesim mi? Hop splint al abi. Splint. Ananı! Ulan ödüm koptu ya. Vallahi ödüm koptu, yemin ediyorum.
Oğlum ne bağırttırdın lan beni. <laughs> Oğlum konuşmaya da muhabbete de dalmışım kendi kendime. Yemin ediyorum ödüm koptu ya. Al abi bıçağı al. Şunu al. Pompalı herhalde. Almasan da olur. Zaten o kadar büyük çantamız yok herhalde. O yüzden almıyor. Abi şurada artı işareti var. Bakın bir ses duydum. Ses duydum abi. Yemin edebilirim ses duyduğuma. Oğlum benden mi geliyor ses ya? Ne saçma sapan bir ses. Aha! Diyorum abi ses duydum ya herif. Buradan. Oğlum bunlar bot ya. Öyle kafadan indiririm. Sürün! Mosin. Uzaktan büyük ihtimalle ama almayacak. Bunu da almadık. First aid hiçbirini almadık abi. Ha. F'e basık tuttuğumuz zaman da hepsini alıyormuş abi. Tamam. Bu arada sol üstte 7 dakika 37 saniyemiz varmış. Yani ne toplayabiliyorsan topla hıyarası diyor. Biraz sonra diyor seni atarım diyor çıkışa. Dur bakalım abi ya. Bir çıkışa gidelim bakalım ne olacak, ne gidecek. Ben anlamadım abi. Toplayacağımız şeyler nerede duruyor, nasıl duruyor? Bu arada koştuğumuz zaman da şu beyaz işaret çıkıyor tabii ki. Evet biri var abi. Buradan geliyor. Hop bu oyuncu galiba biraz uyanık çıktı. Vallahi bu galiba oyuncu abi. Dur bakayım. Aha ulan silah bitti. Silah bitti ne lan? Mermi bitti. Nereye gitti lan o? Allah Allah ne oluyor lan mermiye? Ulan tam doldurmadan ateş ediyormuşuz. Bu arada biri daha geliyor derken geldi bile. Oğlum geç. Güzel. Ver abi ver ver ver. Hop. Alabildiğini al. Sen de öyle abicim. Ulan biri daha var. Yukarıdan geliyor. Arkamda. Şurada. Oğlum iki kişi geliyor. Eyvah eyvah. Biri yukarıda mı lan? Abi sesler çok net de. Ben çözemiyorum bakma. Evet koşuyor abi. Oha oha. Mermi bitti. No ammo. Eyvah. <laughs> Kaç lan.
This is Alpha Team. We've got enemy visuals. Enemy visuals.
Oğlum. Lan mermi bitti.
Herif de... Oğlum mermi bitti lan. Abi mermi bitti, dur ya. Oğlum o kadar. Biri daha geliyor. Biri daha geliyor. Adamın üstündeki silahı nasıl alacağım abi ben? At şunu abi. Ver şunu. Heh. Ha oh be. Şurada öldürülmeyi bekleyen bir kardeş var. Heh. Şunu bir alalım. Bu arada saatin geçiyor diyor. Abi çıkışa gitmemiz lazım. Sanırım gelmişiz zaten. Tamam. Çıkışa gelince bakayım sayı saymaya başlayacak mı? Evet, 10 saniye hayatta kal diyor. Ulan mermi bitti, ne oluyor dedim ya. Evet yani atlattık yani görevi ama görevi yapabildik mi? Topladığı itemleri toplayabildik mi? İstediği itemleri toplayabildik mi? Evet, 11'i kafadan vurmuşuz, 10 kill varmış. Oğlum 10 kill 11 kafadan nasıl vuruyoruz lan? Çift kafalı adam mı vardı? <laughs> Hay Allah. Evet, bunları almışız falan. Anladığım kadarıyla zaten büyük ihtimalle hepsi bottu arkadaşlar oyuncuların. Tabi storage'a girdik. Buradan move diyor. Bunları atabiliyoruz ama şu anda hiçbir şey atamıyorum abi. Benim yerim de zaten küçücükmüş lan. Buradaki yer nasıl atılacak bilmiyorum. Bütün itemleri atayım mı diyor. At abi. Topladıklarımız bunlar. Çantanın içinde de bunlar var. Auto sort diyelim. Ha, diziyormuş bu şekilde. Çantada yer yok. Yani şu anda çantada yer yokmuş abi. Şu kilitli yerler nasıl açılıyor? Next level'de açılıyormuş. Ha tamam. O zaman abi iki tane silah var. Bu silahlara mermi. Bunların mermisi ne acaba? Bunların mermisi ne acaba abi? Ona bir bakmak lazım da. Source bir dakika. Yok, buradan aramayacağım. Şunun mermisi bunlar mı acaba abi? Dur bakayım. Disassemble değil, sell de değil. Oğlum taksana işte. Bir dakika şimdi abi. Şimdi şunları bak, şunu ver abi. Şunu da ver abicim. Efendime söyleyeyim, pompalı yok. Şunu koy. Şu da herhalde para edecek bir şey. Böyle bir flashlight diye. Çünkü Escape from Tarkov'da da böyle gereksiz şeyler oluyor arkadaşlar. Onları satıyorsunuz. Para kazanıyorsunuz. Zaten oyunda amaç para kazanıp iyi ekipmanlar almak. Şimdi biz mermiyi aldık mı abi? Bak sıfır gösteriyor abi bende mermiyi.
Resource case. Bu ne abi? Bıçak. Crafting. Enteresan. Craft da yapabiliyoruz galiba. Çantada bunlar var. 5, dur bakayım. 5.45 mermi mi atıyor abi bu? 5.45 mermi. Bizim çantadakiler ne abi? Bunlar ne abicim? AK-74 UN. Ha tamam doğruymuş abi. Bunların mermisiymiş. Oğlum niye o zaman takmıyorsun lan? Şöyle mi yapmak lazım? Dur bakayım abi. Ha şöyle hareket ettirelim. Şuraya tak bakayım. Ha şimdi oldu ya. Tamam abi, mermiyi tutacağız ve oraya atacağız. Senin mermin ne abi? Senin 9 milim. Oo, 9 kalibrelik mermi bizde şu anda yok. Bu arada bunu takabiliyor muyum bilmiyorum. Buna herhangi bir şey takamıyoruz. Peki en azından AKM'mizi bir şey yapsak, güncellesek. Oğlum az önce nasıl girdi oraya? Modları kilitli. Az önce biz nasıl yaptık abi? Şimdi dur. Equip'tan mı yapıyoruz? Değil. Backpack. Abi sen Shelter'a bir gelsene. Buradan yapmıyor herhalde. Büyük ihtimalle Shelter'dan yapacak. Az önce çünkü modifiye etme vardı. Biz acele ettik. Shelter'a gelip yapacaktık galiba. O yüzden yapamadık. Dur bakalım abi. Valla kızın verdiği görevi de galiba yapamadık ama. Oğlum kalk lan, ne oturdun hemen. Köfte or. Bu ne abi? Neden kırmızı ünlem yanıyor bizde? Kariyer record. Ha, Watch Terminator. 50, 20 tane adam öldürürsek bazı ödüller var. 50K'yı aldık valla. Oh, bir tane de anahtar almışız abi. Güzel. 50K'ya confirm diyelim. Tamam. Bir dakika şimdi abi. Biz S'ye gidecektik. Şu storage'a gideceğiz abi. Aç şurayı. Ha, şurada bir modifiyeyi deneyelim abi. Aksesuarı, maksesuarı, ergonomik. Yo, bizim üstümüzdeki zaten daha iyiymiş. Pardon. Gel abi geriye. Efendime söyleyeyim. Oğlum şey yok mu ya? Nedir ismi? Bir şey takıyoruz ya, gözümüzle bakıyoruz ya. Neydi onun ismi? Horoskop mu? Holoskop mu? Ondan var mı diye baktım ama galiba yok abicim ondan. Bu mu daha iyi, bu mu daha iyi? Ergonomik. İkisi de aynıymış zaten. Her neyse. Bunlar da bizim topladıklarımız. Evet, burada yer yok. Bir sonraki levelde storage unlock diyor. Bir sonraki şeyde diyor arkadaşlar. Bir sonraki levelde diyor. Şurada canımız var yine. Kariyer record. Şurada Complete. Ha, bunu bitir diyor. Pardon pardon. Tamam, bitirince şeye giriyorsun. Maybe later. Belki daha sonra. Şöyle bir çıkalım abi. H burada işe yarıyor mu? İşe yaramıyor. Yani oyun bu şekilde arkadaşlar. Topladıklarınızı ölmezseniz şayet getirip markette, şurada Black Market, bu da 9'da açılacakmış abi. 9. seviyede. Map açık mı? O da kapalı. Abi her şey kapalı şu anda. Yani levelimiz çok düşük. 4 levelde bize hiçbir şey vermiyor. Hatta ve hatta şurada oyun modlarını seçebildiğimiz yerdi. Galiba şurasıydı. Crafting Table. O da 5. levelde açılacakmış. Living Area var. O da kapalı. Şurada mod. Trading Center. Burada evet, Heidi'nin dükkanı burası. Buradan bir şeyler alabiliyoruz. Burası kimin abi? Gizli. Hidden diyor. Bilmiyorum, kaçak mallar falan mı artık, neyse. Burada bounty. Ha, esas kaçak bunlar herhalde. Bounty zaten suçlu mu? Kaçakçı mıydı? Neydi? Öyle bir şey olması lazım. Şurada crafting table. Buraya giremiyoruz zaten. Buraya da giremiyoruz. Neyse abi. Ben biraz oynarım. Oraları açtığım zaman arkadaşlar, eğer beğenirseniz bir video daha yaparız. Yani oyun güzel. Oyun fena değil. Yani ben tutorial'da zaten hoşuma gitmişti oyun. Gerçi az önce oynadığımız da tutorial'a benziyordu ama dur bakalım ya. Weapon table. Bu da 13'te açılacakmış. Valla bir sürü seçenek var. Sana hemen açtırmıyor. Move out diyor ve oyuna devam et diyor. Biraz kendini kas diyor abi. <laughs> Upgrade storage. Ha, storage'ı level 2 yap diyor. Go diyorsun abi. Nereden ben storage 2 yapacağım? Herhalde level atlayarak storage'ın da level 2 yap gibilerinden bir şey söyledi. Open storage falan filan. Neyse arkadaşlar, oyun bu şekilde. Dediğim gibi beğenirseniz yorumlarda yazın. Şöyle de şunu da söyleyebilirim. Sistem dostu da bir oyun diyebilirim. Gayet güzel, akıcı bir oyun. Öyle kasma masma pek yaşamadım. Hiç yaşamadım şu anda. Bilmiyorum gerçek oyuncularla girdiğimiz zaman ne olur ama oyun yani bu şekilde beleş Escape from Tarkov diyebilirim yani. Arkadaşlar teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir dahaki bölümde inşallah görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.